Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda patlıcan konservesi yapacağım. Hem kışa hazırlık olacak hem de çalışan hanımlar için büyük kolaylık olacak. Patlıcan konservemiz için kullanacağım malzemelerim. Şöyle orta boy patlıcan kullanıyorum. altı tane patlıcanımız var. Bir tane şöyle kapya biber kullanıyorum küçüğünden. Şöyle ben acı tatlı karışık kıl biber kullanıyorum. İnce olduğu için her patlıcan için ikişer tane kıl biber kullanmış oluyorum. Böyle yine her patlıcan için birer tane domates, altı tane domatesim var. Her patlıcan için bir diş sarımsak. Sarımsağım büyük olduğu için beş diş olarak kullanıyorum. Şimdi yapımına geçiyoruz.
İlk önce bütün patlıcanlarımın hepsini alacalı, yani çizgili olarak soyuyorum.
Patlıcanlarımı üçe bölüyorum. İstediğim büyüklükte doğrayacağım. Tüm patlıcanlarımı doğradım. iki tatlı kaşığı üzerine tuz serpiyorum. Böyle bir karıştırıyoruz. Patlıcanlarımızın üzerine geçecek su ekliyorum.
Patlıcanların kararmaması ve acılığının çıkması için mutlaka tuzlu suda bekletiyoruz.
Suyun içerisinde beklerken biz de diğer malzemelerimizi hazırlayacağız. Domateslerimin kabuklarını soydum. Kapya biberin çekirdeğini sap kısmını çıkardım. Kıl biberlerin de sap kısımlarını aldım ve şimdi doğrama işlemine geçiyorum. Domateslerimi küp küp doğrayacağım. Şu beyaz kısımları alıyorum. Bütün biberlerimi de bu şekilde doğruyorum. Kapya biberimi doğruyorum. Kapya biberleriniz fazla büyük olmasın. En küçüğünden bir tane olursa yeterli olur. Bütün malzemeyi doğradım. Üzerine de sarımsakları küçültüyorum. Bu da tamam. Patlıcanları tuzlu suyun içerisinden çıkaracağız.
Tuzlu suyun içerisinde bekleyen patlıcanlarımız acılığını suya vermiş. Şimdi bu suyu döküyoruz. Birkaç su değiştirerek yıkıyoruz.
Patlıcanlarımızı bol suda yıkadık. E, tuzu ve siyah suyu gittikten sonra şöyle doğramış olduğum malzemeyi ekliyorum. Bütün malzemeyi birbirine karıştırıyoruz. Bir tatlı kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum.
Bir on dakika dinlendireceğim ve kavanozlarıma dolduracağım.
Patlıcanlarımız dinlendi. Kaynatmış olduğum kavanozlarıma dolduruyorum.
Kavanozların iyi alması için üzerine bastırıyoruz. Şimdi diğer kavanozlarımı da aynı şekilde dolduruyorum. Patlıcan karışımlı sebzelerimiz dinlendikten sonra kaynatmış olduğum kavanozların içerisine sebzeleri orantılı bir şekilde doldurdum ve üzerine bastırarak sıkı bir şekilde doldurdum. Sonrasında tabanında kalan domates suyunu da aldığı kadar, kavanozumuzun aldığı kadar üzerine döküyorum. Eğer suyu az ise artıdan kaynamış su ekleyebiliriz. Bu ölçüden bu kavanozla üç kavanoz konservem çıktı.
Kapağını kapatmadan önce havasını bir alıyorum. Kavanozun etrafını temiz bir bezle veya bir peçete yardımıyla siliyoruz ıslaklığı. Sıkıca kapağını kapatıyoruz. Hazırlamış olduğum patlıcan konservelerimi şimdi kaynatmak için derince bir tencerenin içerisine yerleştiriyorum. Tenceremizi ocağıma aldım. Üzerine geçecek miktarda su ekledim. Kaynamaya başladıktan sonra on beş dakika kaynatacağız. Ocağımızı kapatacağız. Konservelerimiz hazır olacak. Yeni kaynamaya başladı. on beş dakika süre tutacağım. on beş dakika sonrasında ocağımı kapatacağım.
Konservelerimize kaynamaya başladıktan sonra tam on beş dakika oldu. Ocağımın altını kapatıyorum. Konservelerimi dikkatli bir şekilde suyun içerisinden çıkarıyorum.
Kavanozlarımızı kaynadıktan sonra suyun içerisinden çıkardım. Bir bez yardımıyla, çünkü kavanozlarımız çok sıcak, tekrardan kapaklarını iyice sıkıyorum. Daha garanti olması için iyice sıcakken sıkıyoruz ve ters çeviriyorum.
Bütün hepsini aynı işlemi yapıyorum. Kapaklarını iyice sıkıyorum. Konservelerimizin üzerini kapatacağız. Daha güzel, daha iyi vakum yapması için. Bir gün bu şekilde bekleteceğiz. Sonra kilerimize, rafımıza kaldıracağız. Bir gün bu şekilde beklettim kavanozlarımı. Güzel vakum yapması için. Kapağı da tutmuş gördüğünüz gibi. Tekrar düz çeviriyorum. Herhangi bir sızıntı olmamış gördüğünüz gibi kapaklar güzelce tutmuş. Siz de kaynadıktan sonra sıcak suyun içerisinden çıkardıktan sonra kapaklarını kontrol edin.
Tekrar kapaklarını garanti olması için iyice sıkın, ters çevirin, üzerini kapatın, bir gün bekletin. Kapaklarda şişme, akma yoksa konserveniz olmuş demektir. Konservenizi serin, kuru ve karanlık bir yerde saklayın. Konservenizi pişireceğiniz zaman da
yağ ile soğanını kavurduktan sonra konservemizi içerisine ekleyip beş dakikada kolayca hazırlıyoruz.
Siz de patlıcan konservesi yaparak kışın afiyetle tüketebilirsiniz. Denemek isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. Deneyecek olanlara da kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.